Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir Minecraft videosu, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Survival moda yeniden başlıyoruz yani bu bu bunda bayağı uzun olacak. Şimdi başlamadan, video geçmeden önce kanala abone olup video like atıp bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi buradan öncelikle ismimizi, ne olsun ismimiz, ne olsun, ne olsun, ne koyalım, Ejderha koyalım. Ejderha. Bakalım nerede doğacağız, bakalım bakalım bakalım. Bir dakika, benim, benim karakterim bu değil. Hemen düzeltiyoruz onu. O benim karakterim. Bir yakışıklı karakteri aldım, evet. Bakın ne kadar yakışıklı. Şimdi nasıl bir yerde doğduk? Bayağı ormanlık bir yerde doğduk aslında. Ağaçlar üstüne yürümeyi seviyorum Tarzan gibi. Şimdi bayağı ağaçlı mükemmel bir yerde doğduk ama başlangıç olarak tabi her zaman için odunları bizi şöyle topluyoruz. Tabi videoya geçmeden like at, bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Hiç kılıçlı baltayla yapmayayım. Direkt kazmayı yapacağım. Taş bulacağım. Yani yer altına kazsam zaten taş çıkar. Taştan yapacağım şeyleri. Ama ondan önce bir gezelim. Ana çiçekler ne güzel ya. Bizim böyle odun toplama işine başlamak değil de daha etrafa biraz gezineceğim. Bir de ilk günden köy buluyormuşuk. Ne efsane olur be. Ama ama tabii öncelikle hemen bir sekiz tane odun toplasam yeter zaten. Çok fazla gerek yok. Hatta altı tane bile yetebilir yani. Devam edelim. Şimdi koş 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 koş. Aslında yemeğim de yok. Koşmak biraz sıkıntı. Şimdi benim köy ya da bak farkı değil. Yemek falan bulmam lazım. Aa, maden var. Hmm, maden de bulduk da. Kömür bulmadak nasıl edecek? Onu merak ediyorum. Şöyle hemen şunları bir oduna çevirelim. Oo, boya. Boyayı sevdim bak. Biraz güzel. Şuradan.
İyi ki balta falan yapmamışım şimdi. Şuradan taşları alalım. Birinci taş geldi, ikinci taş geldi, üçüncü taş geldi, dördüncü taş da geldi. Neyse şimdi hemen şuradan biraz taş kasacağım. Şey yapacağım, odun kömürü. Odun kömürü. Şuraları alalım şöyle. Şunu al. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu alalım hemen. Şöyle. Ne? Ya ben bunları yaparken size yorum yazabilirsiniz yani. İsmimizi değiştirsek mi? Ejderha değil de. Antilop mu olsak ne olsak? Aklımda öyle bir şey var ama. Bilmiyorum. Neyse bana bağlar yetiyor. yirmi bir tane. Şimdi. Ya. Ya da ya parkurcuyum. Neyse. Şimdi. Şimdi biraz çubuk alalım ya şuradan. Kılıç. Balta. Kazma, evet. Şimdi, şimdi benim hemen madene mi insek ilk önce? Daha farklı bir şey mi yapsak hiç bilmiyorum ama benim odun kömürü yapmam lazım. Çünkü meşale lazım. Yemek de lazım da yemek. Daha sonra yemek için de madene iniyormuşuz. Demir setten çıkıyormuşuz. Şurada şöyle daha. Şimdi şu dört taneyi biz bir odun kömürüne çevirelim. Bu dört tanesi odun kömürü olur. Şu odun kömürleri olurken şu madeni şuna şöyle bir bakalım. Her zaman aa kömür oldu. La boşuna pişirdik. Neyse. Keşke baksaydım şimdi boşuna pişirdik. Neyse alalım. Alttaki var bak, alttaki var. Tehlikeli. Korkuyor. Dur abi şimdi bana. İçindeki odun kömürlerinde şunu al şunu al. Ver şu odunu da. Dur artık. Şimdi şuradan bayağı bir meşale yapalım da. Çubuğumu yap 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 yap. Yap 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 yap. yirmi sekiz tane. Yeter ya şimdilik. Şimdilik yeter. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu da yapalım. Ya. Daha da maden mi? Bak ona çıkış var. İyiydi. Abi maden bulmam istiyor.
Bildiğin kömür yer. Bu arkada suyun gittiği yer. Su. Ya. Neyse kömürleri şimdilik hemen kömürleri alalım. Kömür yakıttır. Bu lafı unutmayın. Kömür yakıttır. Al. Ne zaman bulursan al. Tabii ilk başlarda en çok ilk başta lazım olacak. Şimdi. Bizler de full maden yapmadan Minecraft'ı bitirmiş. Ya. Kömürler halim ben gidiyorum arkadaşlar. Başka başka işim. Başka nerede var? Aa, doğru doğru. Kaç dakika oluyor? Altı. Doğru sürmez. Şu kömürleri alalım ve bitirelim videoyu. Ben video dışında tabii birazcık odun toplamayı düşünüyorum. Çünkü odunumuz biraz az. Buradan topla. Topla. Yalnız yerinden bayağı kömür bulduk. Demir de olsak daha efsane olurdu ama demir yok evet. Demir setimizi alacağız. Abartı alacağız. Şöyle bir şey yapalım. Tamam biz etrafıma biraz daha bakacağım. Açlık sorunu giderecek şeyler yok mu? Evet. Yok. Hiçbir şey kalmadı. Neyse arkadaşlar bu video bu kadardı yani. Kanala abone olup videoya like atıp bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay da dur.